Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Holocoin'in incelemesini ve analizini yapacağız. Bir de Bitcoin'i de inceleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar kanalımda kripto paralarla ilgili inceleme analiz videoları paylaşıyorum. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Holocoin'de son durumu inceleyeceğiz. Ee, şu an e, saatlik grafikte inceliyoruz. Ve şu an bir sent olmasına ramak kaldı zaten. Şimdi arkadaşlar Holocoin'de saatlik grafiğimizde bir düşen trend var yedi Eylül'den itibaren. Yani düşen trendlerde ne oluyor arkadaşlar? Buraya çarptıktan sonra düşüş, yine deniyor buraya düşüş, yine deniyor düşüş ve bir daha deniyor arkadaşlar. Ya bazen dördüncü de kırması gerekiyor. Mesela burada üç kez çarpmış. Belki dördüncü de kırar dedik. Buradan da bakın red yediği anlaşılıyor zaten. Bakın şurada bir uzun bir mum bıraktı, kırmızı bir mum. Burada da satıcıların baskısı olduğunu öğrenmiş olduk bu düşen trendde. Şimdi arkadaşlar Holocoin'de yükselişler sertleşmesi için bu düşüşün, e, yani bu düşen trendin, bu sarı çizgiyle çektiğim düşen trendin öncelikle kırılması gerekiyor. Ya arkadaşlar mesela şöyle Tron'da bir güncelleme oldu projesinde falan, e, Tron'un kurucusu açıkladı. Hareketlilik geldi Tron'a, BitTorrent'e. Ya Holocoin'in kurucusunda yani önemli bir proje ya da bir geliştirme ya da yakım ya da yeni bir borsada listelenme haberi falan gelse Holocoin de biraz canlanacak. Yani hep Bitcoin'in hareketlerini izliyor. Hiç tuhaf bir hareket yapmıyor. Yani sert yükseliş falan yapmıyor. O yüzden Holocoin'in kurucularının falan geliştiricilerinin çalışması gerekiyor. Onları da takip etmek lazım. Bu aralar onlardan da hiç haber alamıyoruz. Neyse analizimizden devam edelim arkadaşlar. Bu düşen trendi söyledim. Bir de arkadaşlar burası destek bölgesi. Mesela şurada üç kez yani şuralarda iğne bıraktığını görüyorsunuz Holocoin'in. Buralarda kıramadığı bir çizgi. Şurada da gördüğünüz üzere, burada da gördüğünüz üzere. Burayı kıramamıştı. Bakın buradaki mumla birlikte kırdı ama düşen trende takıldı. Bu desteğini kırması arkadaşlar son günümüz olarak şöyle biraz daha uzatırsak bu çizgiyi, şöyle uzattık. Son kırılım bölgesi on sekiz Eylül gözüküyor arkadaşlar. on sekiz Eylül saat on iki civarları. Son kırılım günü. Yani yarın da bugün de kırılabilir. Belki bu destek kırılabilir arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Bu desteği ve düşen trende takip etmenizde fayda var diyorum. Bir de şu teknikler kısmında Holocoin'in e, saatlikte e, indikatörlerin ne dediğine bakalım. Bakın osilatörler al sinyal veriyor. Hareketli ortalamada güçlü al. Bunların en önemli etki payı da e, Bitcoin'den geliyor. Bitcoin çünkü bugün yeşil ışıklarını yaktı. Bakalım hareketli ortalamanın çoğu sat veriyor. Üstsel hareketli ortalama iki yüz ve basit hareketli ortalama iki yüz sat veriyor.
Ee, diğerleri de normal. Ben buna bakmıyorum mesela Hull hareketli ortalama nedir falan. Ee, şu hareketli ortalama kullanılır. Bakın M A C D'nin al sinyali vermesi çok iyi. Momentum da al veriyor. Diğerleri de nötr durumda. Ama onlar da bakacağız arkadaşlar. R S I, stokastik R S I falan. Burada nötr yazıyor da otuzun mesela altından dönüş sergilemiş olabilir falan. Onlar da şimdi hemen inceleyelim saatlik olarak. Aslında biraz bir de dört saatliğe bakalım. dört saatlikte analizler daha iyi işler arkadaşlar. Şöyle dört saatlik kısımda indikatörler ne diyor? Şu an biri al, sekizi nötr, ikisi sat veriyor. Hangilerini sat veriyor? Momentum sat, M A C D de ala dönmüş. M A C D ala döndükten sonra momentumun da birazdan ala döneceğini düşünüyorum. Yani biraz daha yükseliş devam ederse Holocoin'de ve çoğu hareketli ortalamada al veriyor. Güçlü al değil ama e, saatlikte bir, bu yansımalar olmuş olabilir. Yani küçük yükselişler ilk saatlikte yansır. Yani ilk dakikalıkta yansır. Sonra saatlik falan öyle uzaya uzaya dört saatlik günlüğe yansır arkadaşlar bu yükselişler. Şimdi dört saatlikte R S I'miz ne diyor? Ya da bir de Golden Dead Cross'umuz var mı? Ona bakalım. Şimdi arkadaşlar şurada bir Dead Cross gelmiş. Ee, şurada zaten bu adamlar Dead Cross'un geleceğini anlayıp buralarda malı satmışlar. Böyle bir düşüş olmuş. Golden Cross da arkasından gelir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Mesela şurada grafiğimizde gösterelim. Bakın şurada Dead Cross oluyor yirmi üç Nisan'da. Düşüş sergileniyor. Bakın şurada da yirmi dokuz Temmuz'da da Golden Cross geliyor. Yani ne kadar fark var? yirmi dört Nisan, otuz Temmuz, üç ay fark var. Şimdi burada Dead Cross gelmiş. Birkaç ay sonra Golden Cross geldiğinde de yükseliriz. Hatta Bitcoin'de de Golden Cross gelmek üzereydi. Ona bakalım. Şimdi arkadaşlar burada günlükte Golden Cross oluştu Bitcoin'de. Burada da haberiniz olsun. Bakın Golden Cross tam bugün oluştu arkadaşlar Bitcoin'de. Bitcoin'de yükselişler başlayabilir. Çünkü arkadaşlar buralarda Dead Cross olduğunda hayvani bir yüksel düşüşler olmuştu pardon. Bakın son Golden Cross geldiğinde arkadaşlar dokuz bin dolardı Bitcoin altmış dört bine çıktı. Bunun da altını çiziyorum yani. Şimdi Holocoin videosunda niye Bitcoin anlatıyorum derseniz, ya Bitcoin tüm altcoin'in referansı olduğu için mesela bu kripto para piyasasında arkadaşlar yatırımı olmayanlar diyelim. Mesela insanlar e, normal hayatında hiç kripto paraya yatırım yapmamış. E, ama Bitcoin'i illaki duymuşlardır. Holocoin'i duymamışlardır. Yani herkes Bitcoin'i duymuştur ama Holocoin'i duymamıştır. Yatırımı olmayan bile Bitcoin'i duymuştur. Yani bu Bitcoin'in e, rally yaptığı zamanlarda insanların haberi oluyor ve bu piyasaya katıldıklarında Holocoin'e falan diğer altcoin'lere falan yatırım yapabilirler. O yüzden Bitcoin'in yükselmesi her türlü bizim işimize yarar arkadaşlar. Onda da haberiniz olsun. Bir de Bitcoin'de dört saatlik durumda burada da Dead Cross geldiydi. Hangisini Bitcoin yapacak bilmiyorum ama şu an Golden Cross'u yapıyor gibi gözüküyor. kırk dört binden kırk yedi bine kadar çıktı. Bunun ana sebeplerinden biri de arkadaşlar E, bu kanal içerisine gidiyordu. Mesela buradan e, şöyle bir şey düşüş olmuştu. Böyle bir bantta gidiyordu ve Bitcoin kırdı şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Mesela burada zigzag yapıyordu. Gö- Bakın şöyle bir zigzag çekmiş ve Bitcoin buradaki çizgiyle, bakın buradaki mumla kırmış ve yükseliş şu anda da devam ediyor. Bakın yükselişler nereye kadar devam edecek? İnşallah yeni bir rally başlıyordur arkadaşlar bu düzeltmeden sonra. Arada sırada düzeltme gelmesi önemli. Çünkü indikatörler şişiyor vesaire. İndikatörler şiştiğinde arkadaşlar bir düzeltme gelmesi şart. Yoksa coinler zor yükselir. Bu şey de lazımdı zaten bu düzeltme arkadaşlar. Sebebini söyleyecek olursak mesela çoğu altcoin'de R S I, stokastik R S I seksen doksan seviyelerindeydi ve bir gevşeme oldu. Bakın alım si-, alım şeyi de oluştu arkadaşlar bu arada. Alım, e, lokasyonlarda oluştu. Bazı alım yapacak arkadaşlar bekliyordu bir düşüşün olması. İyi de değerlendiren oldu. Şu anda da ben, e, bir yükseliş bekliyorum inşallah. Kötü bir haber falan gelmezse. Bu arada Holocoin'de video sırasında da bir sente ulaştık. İnşallah da yukarı doğru gideriz. Bir de M A C D'ye bakalım. M A C D, e, M A C D'miz nerede? Çünkü dört saatlikte M A C D'ye bakmadık. bir saatlikte baktık ama. Yani burada da A sinyalimiz oluşmuş arkadaşlar. Burada da mesela şurada A sinyal oluşmuşken bakın şurada küçük bir sat vermiş. Güçlü sat değil. Mesela bu mumlar burada büyükken burada küçük. Yani arkadaşlar burada satın, e, güçlü mü düşük mü olduğunu görüyoruz. Mesela arkadaşlar şunun gibi büyük mumlara ihtiyacımız var. Bu da M A C D'nin momentumunu gösterir. Benim incelemem, analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.